Nefes. Sen eve git istersen. Ben beklerim burada. Üstünü falan değiştirirsin. Gelinlikle olmaz böyle.
Tahir bir dönsün. Ama şu durumdayken Tahir'den oğlu bir şey yapmış olmasın.
Ali abi izin vermez bir şey yapmasına, merak etme. Sakin ol sen.
İnşallah. İnşallah.
Çıkmadı mı?
Yok, çıkmadı daha.
Tahir sen neredeydin? Vedat'a mı gittin? Tahir bak bir şey söyle, beni korkutma.
Ali abi Vedat'ı gözaltına aldı.
Tahir abi, sen nefesi de alıp eve git. Üstünüzü başınızı değiştirin. Murat da geldi bak, biz bekleriz.
Tahir. Saniye Hanım'la Asiye abla bilmiyor. Haber vermek lazım. Sen söylesen daha iyi olur.
Nasıl diyebilirim? Fatih vuruldu. Yangazımız vuruldu. Nasıl diyebilirim? Kim sıktı Tahir? Vedat itinin adamı. Ne isteymiş? Vedat'ın iti benim yangazımdan.
Benim yüzümden oldu abi. Nazarı dövmüş. Ben de peşine gittim. Fatih de benim peşime geldi.
Abi etme. 100 kere demedim mi ben sana? 1000 kere demedim mi lan? Uzak duracaksın nazardan diye. Başını belaya getireceksin demedim mi sana? Bırak Tahir. Bırak şunu parçalayalım.
Abi tamam, bir sakin ol da, bir sakin ol.
Sakin olayım. Siz nasıl sakin oluyorsunuz bilmiyorum Tahir. Bilmek de istemiyorum. Memnun musun lan yaptığını? İkizin içeride yatar. Yalnızım içeride yatay, memnun musun ulan? Gururlanıyor musun ulan kendinle? He? Kurtardın mı Nazar'ı?
Ona geleceğine bana gelseydi abi, keşke ben vurulaydım.
Keşke sana gelseydi ya. O zaman derdim ki azdı azdı kudurdu. 1000 kere dedim dinletemedim. Belasını buldu derdim. Bak içeride kim yatar? Bırak Tahir, bırak!
Abi bırak da dövsün, hak ettim.
Ulan bir dur sen de!
En azından hak ettiğini biliyorsun da ceremesini kim çekiyor ulan?
Ha? Nasıl bakacaksın lan? Nasıl bakacaksın? Fatih ayağa kalktığında nasıl bakacaksın suratına Fatih'in?
Beyefendi. Beyefendi sakin olun. Burası hastane. Dışarı. Hadi dışarı.
Ulan bırak kolumu kardeşim yeter içeride.
Kardeşim tamam, aile arasında eyvallah sağ ol.
Benim içim yanmay mı sanaysın be abi?
Yanayım. Yansa ne, yanmasa ne Murat? Kül olsan kime ne faydası var? Fatih'e bir faydası var mı? Ben saha 50 kere.
Dedun. 50 kere de dedun. 150 kere de dedun. Peki ben sana ne dedim? Tahir abim Nefes yengemi aldı geldi. Biz de arkasında durduk dedim. Bak şimdi ne oldu? Birkaç saat öncesinde düğünde göbek ataydık. Ben de sana şunu dedim. Tahir abimle Nefes yengeme gösterdiğin desteği benden niye esirgedin?